Evet, selamünaleyküm tekrardan. Geldik arkadaşlar burada şöyle. Kadro 10 kişi, 10 kişi olsun yeter.
1 kilometre yürüyoruz. Hala bitmedi.
Evet.
Hava yağmurlu, soğuk ve denize gireceğiz.
Abi deli misiniz siz? Çıplak yürüyorsunuz 1 kilometre. Hayırdır?
Kebapçı Mahmut gelmedi.
Evet.
Kebapçı Mahmut gelmedi.
Atıp tutuyordu. Aha, deliler diyor, motordakine bak. Allah Allah. Adam ne diyor duydunuz mu? Deliler diyor. Nereye gidiyorsunuz diyor.
Bize mi diyorsun?
He?
Yapma ya. İyi, başka bir şey demedi ama.
Dur şuraya bir balıklama atlayayım.
O var ya, üşüyor biliyor musun?
Ha?
Tabii abi.
Bu ikinci duruş. Evet. Evet, bu ekibin en güçlü adamı geldi. Evet, İsrafil.
Güçlü adam geldi.
Olmaz.
İsrafil ekibin en güçlü adamı.
Güçlü adam kavuştu bize.
Ya var ya, temmuz bile giremiyor.
Betona gidelim. İdris abi yok ya, betona gidelim.
Temmuz geliyordu, öldürüyordu ama Beni öldürüyordu ya.
Adam var ya, yemin ederim şeye girmesi lazım bu. Ne diyor rekorlar kitabında? Adam yazın burada suya giremiyordu.
Suya giremiyordu.
Damacanayla sokuyordu. Kafasına su döküyordu.
Seni bile geçti, seni geçti bile de ha.
Şimdi adam bizi geçti. Herkesi bitirdi. Her gün burada.
Bugün ben bak Cuma'da atlamışsın, buradan atladım.
Bravo. Bu en güçlü adam buranın. Hepimizi geçti.